Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hunger Games'te ikinci bölümümüzden devam ediyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada modlu Survival yani Block Launcher'dan yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Evet, bakalım ne olacak arkadaşlar. Allah Allah, buga bak. Tövbe estağfurullah. Hop. Heh, şuraya geçtim. Hemen başlamam lazım arkadaşlar. Alalım, alayım, oyun mu ya da yanımıza. Beyler başlıyor. Bu arada çok hızlıyım çünkü mod yükledim. Modlardan böyleyim işte. O. Şimdi hepiniz diyeceksiniz. Orospu çocuğu. Benim o eşyaları ben alıyordum. Şerefsiz köpek. Neyse tam boş ver ya. Zaten ben de eşya var alacağım zaten. Çok hızlıyım. İnanılmaz derece. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu seni. Şuradan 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 şuradan. Evet evet. Beyler güzel başlıyoruz. İnanılmaz derece güzel başladık. Hızlı geçişler yapıyorum hemen. Ki hemen siz sıkılmayınız diye. Bakın size bile düşünüyorum ya. Ne kadar işte ben ya işte ben ya boşver. Tabii şimdi susacağım. <laughs> Ne olacak? Abi iki tane patates aldım ya. İki tane patatesten hiç bu bok olmaz ki. Allah'ım Allah'ım. Buranı keselim ulan. Evet. Oba işte bir chest. Baba babaya gel. Babaya gel oğlum. Şöyle gövdelik filan. Abi şu var ya. Bu olmazsa güzel olurdu da işte. Bu yok var olduğu için. Kılıç buldum. Altıma güzel bir şeyler buldum. Kafalığım var mı? Varmış. Ama ben yine de en iyisinden alacağım arkadaşlar. Bilin bunu. Şunu giy, şunu giy, şunu giy. Bir de şunu giy. İyi beyler. İyi başladık. Stone Sword'umuz da var. Gayet güzel. Hoş. Şuradan bir şeyler bulacağımızdan eminim. Bu arada yemeğimden iki tane. İki tane de bundan var. Güzel. Yemek sıkıntısı çekeceğimden pek sanmıyorum. Bu arada Iron Set olabilirim. Neymiş abi? Hiç benim işime yarayacak şeyler yok. Bakayım. Arkadaşlar karanlık ya. Siz belki göremiyorsunuzdur. Kusura bakmayın. Abi Steam'de var. Evet, yemek de buldum. Çok güzel. Bunlar kalsın.
Beyler pantolon buldum. Gövdelik hala yok. Pantolonumu giyeyim. Tek bir kafalığım eksik ha. Kafalığımı da buldum mu tamam. Zaten o kafalığın yerini tutuyormuş zaten bu. Kafalık. Kafalık şuradan çıkar mı acaba? Dur bakayım. Bayağı bir hızlıyım bu arada diyeyim size. Çünkü hile falan değil arkadaşlar. Söyleyeyim bu arada. Hile olsaydı ben size söylerdim zaten. Yalan yok bende. Modun kaynağı. For Aga iki tane daha buldum ama crafting table yok değil mi? Tüh. Keşke olsa. Güzel olur ha. Ova işte bu be. Oğlum çok hızlı koşuyorum ya. Hiç alışamadım. Yeni başladım zaten For Minecraft Pocket Edition'a. Abi inanılmaz derece mod survival falan olur ya onlar gibi. Bu arada şuradan adam geliyor. Şurada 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 şurada. Gel bakayım. Gel bakayım. Neyse dur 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 dur. Niye dondu lan bu? Gerizekalı sen beni yakalayabilecek misin? Yakalayamazsın ki. Yakalayamaz ki. Baksana abi daha yerinde. Hırzavata bak bir de oraya gidiyor. Ronge. Git. Ver bana. Teleportlandı lan bu. Oğlum harbi teleportlandı bu. Nereye gitti lan bu? Oğlum sen nasıl teleportlandın? Ha şuradan dur doğru doğru. Misli ananı avradın oraya gitmiş. Nasıl gittin oğlum sen oraya? Tövbe estağfurullah. Aa dur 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 şuradan bir şey almadı. Doğru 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 doğru. Hiçbir şey almadı oradan. Ben alacağım dur. Bekleyin. Hop. Baba dur be arkadaş. Lan dur dedik sana. Hızıma bak be. Yemek var sadece. Yemek alayım. Abi yemekler her zaman önemlidir ha. Onu hiçbir zaman unutmayın. Yemek buldunuz mu yemekten sakın şey yapmayın, alın yani. Yemek bile varsa alın. Neden yemek varsa alın? Abi eğer ki birisi öldürecekse hem de onu biri başka birisi öldürse siz yine de şey yapın, tamam mı? Yine yemek alın. Yemek varsa yemek alın abi hiç. Önemli olan, en çok önemli olan bu Minecraft Pocket Edition'da yemek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz bu oynadığım oyun açlık oyunu. Tabii hepiniz biliyorsunuzdur. Bu açlık oyunlarında hep yani biliyorsunuz Minecraft Pocket Edition'da Hunger mesela Survival oynadığın zaman şey oluyor. İşte bir şey yapamıyorsun falan buna. Ayakkabılık var. 2 elma var. Şundan var. Abi valla yemeğin bayağı bir bollu var. Bol var, bolu var. Yani bir kafalık bulamadım. Bir sürü şey buldum ama yine kafalık bulamadım yani o derece. Ortanın yerinde bulamadım. Abi kafalık gözünü seveyim. Kafalık kafalık. Kafalık yok ya. Oha ortada. Ortada adamlar var. Oo shit.
Git lan. Gel buraya. Sen bana nasıl vuruyorsun lan? Yara bak ya. Canın da gitmedi zaten. Hızlı kaçarsam güzel olur. Çünkü adam bana hiç... Geliyor mu lan arkamdan o şimdi? Gel lan buraya. Neredesin sen? Orasın değil mi? Oğlum sen dua et canımın az olduğuna ha. Senin amına korudum. Dur bekle sen. Dur dur. Geliyorum. La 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 la. Allah milletimize kurban. Ya adam gitti lan. Adam teleportlandı sanki. Abi yok ya. Zırh yok anasını satayım. Nasıl zırh yok ya? Kafalık. Abi varmış. Tamam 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 tamam. Güzel arkadaşlar. Çok güzel çok güzel. İnanılmaz derece güzel. Çok ballıyım. Bunu söylememi istiyorum. Beyler Iron Sword. Şimdi şu gereksiz eşyaları bir atayım ben. İlk önce şunu al, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Sonra acaba 8 tane iron'um var lan, hiç görmedim. <laughs> O şunu at, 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 şunu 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 at, şunu at, şunu at. Çakmak taşı kalsın bende. La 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 la. Oo, abi ne yapıyorsun sen ya? Orospu seni. Orospu çocuğu. Neredesin sen? Lan o nerede? Oğlum seni öldürürüm. Öldürürüm seni. Lan oğlum niye elimden kayıyorsun Iron Sword? Iron Sword var lan bende. Neye kafasını yaşıyorsun? Amına koyayım, beni öldürecek. Vallahi öldürecek. Kaç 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 kaç. 5 ekmeği aldım yanlışlıkla. Ananı avradını. Hayır. Benim masum insanım. Al sen onu. Sana geliyorlar. Sana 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 sana. Beyler çok kötü ölmeyeyim. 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 Kazanabilirim. Ben kazanabilirim.
Ölüyorum. Püh senin sıfatına, yine mi aynısı lan? Amına koyayım, yine aynısı ya. Sikeceğim artık beynini amına koyayım. Al, kazandı adam. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Benim için çok teşekkür ederim. İnanılmaz derece oyun oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Like etmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.